Alo.
Alo.
Alo efendim, galiplimizi arıyoruz.
Sesim geliyor mu?
Siz misiniz acaba?
Ve unranked gözüküyor ya. Ligin ne B K B?
Dün başladım oyuna.
<laughs>
<laughs>
Aynen, ben de iki gün oldu başlayalı bu oyuna. Ne alınır acaba bu tarz karşılaşmalarda? Bir daha şöyle yapalım. Bakalım. Çok erken bitti çünkü. Lan oğlum. Lan Rün Blitz yapamadı galiba. Remake atabiliriz. Vallahi Rün yapmadı.
Aa yok, çocuk da de geçen
Yok.
Aa, haksızlık.
Blitz'te yanlış girmişti. Öyle şeyler yok.
E, matchup'ı, matchup'ı göreyim, Rün'ü göreyim, Rün'ü
Lan oğlum Blitz bug'a girdi. Hayır vallahi bug'a
Aa,
değiştireyim.
girdi.
ya yap.
Baksana aldığım şeye.
Oyna kardeşim, sus ya. Burada hakemler olarak biz karar veriyoruz buna.
<laughs> Bu arada kötü değil bence.
Bence de kötü değil. Yakaladı mı muh muh yani.
Ya buzul takviyesiyle ne yapacağım? Zaten Allah Allah. Neyse Freljord hesabı oynarız. Bu rün ben fazla kullanmadığım için adamı normal vurunca yavaşlatıyormuşuz ha. Bir vurabilir miyim bir tane denemek amaçlı?
Evet.
Zaten yanlış aldım. Yavaşladın mı?
Evet.
Tamam, güzelmiş lan. O zaman fena değilmiş.
Ama sen de git bir tane vur, eşitlik olsun şimdi, öyle olmaz.
Yok ya, avantaj olsun, avantaj olsun.
Tamam gel vur. Bende shield var zaten, dolar.
Ay.
Voli bir.
Bu arada Eren'in elektriği gitmiş.
Valla.
Aa, tamam Hakan sunar ya. Hakan sun.
Hakan sen sunabilir misin ya? Var mı öyle bir şey?
Kardeşim hemen sunayım. Arkadaşlar Elwind yanlış ürüne girdi. O yüzden mızıkçılık yapıyor. Kaybetmek için bahanesi oldu.
<laughs> Sunuş
Sakın
<laughs>
yapar.
yapmayın.
Sunuşa bak. Elwind hater. <laughs>
<laughs>
Bu matchup'ta Irelia'nın şansı çok yüksek.
Elwind'den küçük bir trade geldi. İyi tuttursaydı güzel olurdu.
Tabi.
Evet evet evet. Rünün avantajını kullandı gördüğünüz üzere orada.
Evet. Hemen lane push'unu aldı.
Yani
Şu an Elwind bir tık tırsıyor.
Hmm.
Stack'ler var çünkü.
nasıl fark ettim yalnız, böyle sağ solları görüyor musun?
Evet evet.
Evet.
Yani biliyor yani, biliyor.
Ya dün, dün başlamış oyuna, çok belli. Yalnız Elwind Tower'da ah birazcık kötü oldu Irelia için.
Misklik attım ya.
Ama Brunei neler yapıyor ya şu an.
Şu anda avantaj Elwind'de.
Irelia diye okunmuyor mu bu çar ya?
Irelia.
Irelia. Irelia.
Bir tarafta birbirinin üstüne yürüyor. Güzel, yalnız Eyler çok iyi tuttu bir onun denemesi.
Yalnız yalnız hiç belli olmaz. Çok iyi dodge, çok iyi dodge. Neler oluyor, neler oluyor?
Hadi be.
Ay!
Anlatayım.
Yakındı, yakındı.
Yakında harbiden. E'yi güzel dodge'ladı.
O flash'ı keşke, o flash'ı keşke ultisini dodge'lamak için atsaydı diyeceğim de.
Ya, kötü oynadım ya.
Ultisi çok vuruyor ya. Anti anti giydim ben.
Neyse verdik mi? Hadi.
Oh, eline sağlık. Bakalım ne geliyormuş.
Of, para, Kaan para kaybetmeyince moralim bozuluyor.
Abi, bak Kaan nasıl gülüyor bak nasıl gülüyor.
<laughs> Ben çok mutlu oluyorum. Bakalım kazansaydı Irelia ne geliyormuş?
Kanka.
sıfır lira gelecek kesin.
elli lira, elli lira ya bu arada. Anan lan iki yüz mü lan?
Of.
Oh! Holy shit man. Holy shit man. Oh my god.
Oğlum iki yüz en yüksek bu çıktı galiba.
iki yüz elli. En yüksek ya iki yüz evet, şu ana kadar çıkan.
Kafamı duvarlara vurdum bak. Bak hayatının en hızlı iki yüz lirasını kazanabilirdin ya.
Ya o kadar paraya ihtiyacım yok. Eğlencesi oynuyorum.
Oy.
Güzeldi ama ya. Yakın V S'ydi zaten. Böyle yakın V
Oğlum bak Kaan'ı yenip
Aynen. Eline
S'ler güzel
paranı
sağlık.
oluyor.
istemiyorum. Seni yenmek bir zevkti deyip çıksaydım bu D C'den şey böyle.
<laughs> Öyle yapardım ben.
dört yüz yirmi swag falan böyle. Of ne, ne güzel olurdu ya.
Neyse ben kaçıyorum. İyi yayınlar.
Görüşürüz kardeşim. Eyvallah. İyi
Görüşürüz.
Görüşürüz.
oynadın bu arada. Eline sağlık. Sıradaki yarışmacımız geliyor. Sıradaki oyuncumuz.
Yanlış ürüne bile yeniyor ya Kaan. Çok iyi galiba.
iki yüz liraya beş buçuk kilo falan çiğ köfte oluyor, altı falan.
Büyük ihtimal. Oğlum niye her şeyi çiğ köfteden hesaplıyorsun yeter.
Harbi niye döner, hot döner, çiğ köfte.
Hakan abi,
Oy.
Efendim?
e, şey soran var. Milyonerden kazandığın parayla sıfır tane çiğ köfte alabiliyormuşsun.
<laughs>
<laughs>
Hatta şey, milyonerden kazandığı parayı geç, harcadığı parayla çiğ köfte sarıyor.
Ne sıfır tanesi? Eksi, eksi beş tane çiğ köfte alabiliyorum.
<laughs> Çiğ köfte sarıyor. <laughs> Şuraya Hakan Bey yazacağım ya. Hakan Bey heyecanlı yenik düşüyor.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son karar.
Hakan abi burada mısın?
Yok. Ben yokum.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
Of.
O heyecandan oldu sanırım.
Hakan bu anı çok güzel bir anı lan.
Galiba.
Yani yoksa
Yani
<laughs>
Lambadan cin çıkar ve dile benden
hayatım boyunca unutamam.
Kaan bir de utanıyor.
ne dilersen.
<laughs>
çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım.
Kaan şey diyor, niye geldim ben?
Galiba.
Bilemedim.
Sağlık olsun.
Kaan'la
Teşekkür ederim.
Seni uğurluyoruz Hakan.
dört saat bekleyip üç dakikada programdan çıktık ya.
Kim milyoner olmak ister şeyi Hakan, yemin ediyorum Twitch klibi gibi senin program. Baksa elli saniye. Bak elli saniye video abi bak. elli saniye klip. Bildiğin yüz elli k izlenmiş. Twitch klibi tarzı.
Hakan abi.
Ya ne ne Enes sus ya. Allah Allah. Ne var?
A- abi şey, moralim ne zaman bozuk olsa o videoyu izliyorum. Diyorum ki moralimden kötü olan şeyler de varmış. Hemen moralim düzülüyor.
<laughs>
Kurulsun lobi abi, bir oynayalım şu oyunu ya. Darius. Ne diyorsunuz bu V S'ye?
Meyve sesiydi bir daha söyle.
Darius.
Kanka Jace yener ya direkt muhtemelen. Ne ne hiç manipüle olmak yok kardeşim. Çekip yiyebilirsin onu. Yalnız elwind pokluyor.
Oğlum vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum da.
Çok gıcık oynuyor elwind. Ben bile sinirlendim Enes her hit dediğinde.
İyi girdik yalnız burada. Enes böyle yaparsa zor gibi ya.
Heyecanıma yenik düşeceğim gibi geliyor bana.
Bak çocuk al, gel şunu lan, ağzını burnunu kır şunu. Kaan, öldür şunu. Hemen kes şunu.
Kesiyorum.
Kes şunu kes.
Ama bak çok minyon var Hakan. Bu kadar minyon arasında dalamam.
Dal dal.
Damage yemiyor bu arada Darius fazla sanki.
Kanka bomb, bomb plate'i var ondan. A D'en yok ki oğlum. yetmiş A D ile şey vuruyorsun. E iki vuruyorsun. Kim geldi kanala?
Ben geldim.
Eyvallah, hoş geldin kardeşim. Yalnız. Yat lan aşağı.
Öldü mü? Öldü mü? Ölmedi.
Heyecanla yenik.
Tutuştura yenik düşüyor Enes Bey. Evet, akıbetimiz belli ya bu.
Oğlum birinden ses mi dönüyor, bana mı öyle geldi?
Enes Bey heyecanla yenik düşüyor.
<laughs> Eyvallah.
Eline sağlık.
Eyvallah Enes.
E, el- eline sağlık abi, iyi yayınlar.
Sana da iyi oynadı ya bence. Matchup. Bazı şeyler şans arkadaşlar. Mesela ben Jayce yerine ne bileyim yakından vuran bir şey alsaydım çok farklı olabilirdi yani.
Aynen yaklaşamadım.
Biraz biraz şampiyon seçimleri de çok önemli burada.
Ya kardeşim Heimer alıp yere tarıt koyup şu çocuğu niye yenmiyorsunuz ya?
Enes kazansaymış ne geliyormuş peki? Bu Enes'e geliyor.
Enes'in Enes'in sıfırı var ya. Enes'in sıfırı var ya. Harbi var yani.
Enes kazansaymış elli T L kazanıyormuş.
Neyse ya. Pek de bir şey kazanmıyormuş ya.
Aynen, çok da böyle şey değil.
Aynen. İyi yayınlar.
Eyvallah Enes'cim, görüşürüz.
Görüşürüz Enes.
Pars, Garen O T P misin?
Evet abi.
Garen mi alacaksın?
Ne bileyim şimdi top hero'larıyla mı kapışacağız?
Hmm, yo. Ben seçiyorum o zaman ya.
Oğlum Kaan ne delikanlı adamsın lan.
Peki abi.
İnsanlar yayını para kazanmak için açar, sen para kaybetmemek için yapıyorsun. Çok iyi ya.
Ne alınır Garen'e karşı? Yani Garen alacak mı onu da bilmiyoruz tabi. Seçtim ben şampiyonumu.
Ben de seçtim.
Değişik bir şampiyon geldi burada.
Nar mı?
Yok.
<laughs>
Ay, kalbim çıkacak şimdi.
Çok mu heyecanlısın?
Ederim bak. Oo, bu ne ya?
Allah, Garen versus Tryndamere oldu burası.
Pars yaş kaç Pars?
yirmi iki abi.
Evet. Pars Garen O T P de Garen aldı harbiden. Garen'e karşı keşke alacağını düşünmedim biliyor musun senin Garen'e?
Pars dönerken dönen saldırısı diye bağırsana yayında.
Benim Char'dı dönüyor eyle.
<laughs> Hakan yayını sabote ediyor yazmış biri.
<laughs>
<laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs> Çok iyi oğlum.
Bir de anın verdiği heyecan var ya. Hiç tahmin
Ya bak
Çok veriyor mu ya?
etmiyorum.
yanda yedi bin sekiz bin kişinin izlediğini düşünme, tamam mı? Ya mesela bir salondasın, karşında yedi bin sekiz bin kişi var, konuşma yapacaksın yani. Öyle düşünme ama. Anladın mı?
Garen yeniyormuş galiba. Aman şey Tryndamere.
Evet abi çok güçlü ya Try. Zaten saçma çar ya. Urgot da aynı.
Bari soru soralım ya sana. Garen'i böyle tapta delik deşik eden hangi şampiyonlar var mesela?
Morde, Try, Urgot. Yani onlar sıkıntı.
Nar yeniyor değil mi? Nar da yeniyor değil mi?
Urgot'u
Aa Kaan onu yapacağını hissettim ama yapamadım.
Ah be.
Aa!
Çok iyi oğlum, çok iyi oğlum, dön. Çok iyi.
Bir de Try'da şu var. E, Flash Yola giriyorsun ya, susturdun direkt ultiyi bastırıyor yine Garen'den.
Hı. Bir dakika, sen senin Q'ya ben ulti basabiliyorum değil mi?
Sıkıntı ya.
Ha.
Basabiliyor.
Evet.
Tryndamere ultisini hiçbir şey durdurmuyor.
Hard counter evet.
Bak sana, sana taktik vereyim mi? Böyle Q'yla koş üstüne vuracakmış gibi yap.
Oğlum altıdan sonra kesemez ki.
Geri çık. E'sini kullansın, sonra dal adama. Senin Q daha hızlı geliyor.
Baksana şu krite ne kadar vuruyor.
Ona göre oyna. Biraz geri çık. Canın dolsun.
Senin W'dan da minyon kestikçe armor alıyorsun. Bakayım. altmış dört armor var sende. Artıyor.
yüz C S bitiyordu değil mi orada?
Haha.
Ya ama sen de hep kritik vuruyorsun ha. Bokunu çıkardın.
<laughs> Sanki bilerek vuruyorum Hakan.
Allah Allah.
Bunu, bunu da ayarlamış Hakan. Garen skin'i neymiş ya böyle?
Kanka uzay şeyi galiba o elindekinden anladığım kadarıyla.
Yok lan.
Vice City şeyi bu.
Pink Tony. Garen mi bu?
Aynen. Lucian'ın da vardı ya böyle bir skin.
Hı.
Dive'lasam mı acaba yoksa? Korkuyorum.
Daha abi daha öyle.
Bak.
<laughs>
<laughs> Alamadın değil mi o minyonu?
Alamıyorum abi valla.
Bak bak fullendi canım bak.
Korkudan. Abi girsem her türlü keser ya.
Tamam girme oğlum, fullen daha.
Bir de ben Q'yla canıma bir basıyorum.
Hakan, Hakan çıldırıyor şu an.
Baksana nasıl doluyor.
Kanka dediğimi yapmıyor ki ya, Allah anlamadım yani.
Hakan sakin ol oğlum. Bu yüzden koç olmak istemiyorsun. <laughs>
Hah güzel.
Nice. Güzel trade.
<laughs> Nesi güzel trade oğlum.
Yok ya.
Q'dan can full yapmam, çıldıracağım şimdi.
<laughs>
Kanka E ile dört kere falan vurduktan sonra böyle geri çıkman lazım. Onun sana vurmasına izin verme. Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Canın fullenene kadar bekliyorsun ya kule altında. Bak harbi diyorum.
Abi C S var ya baksana.
Lan C S'i ne yapacaksın?
altmış yedi oldu.
Tam zamanında yapsaydın zaten adam kırk C S'ken sen full olacaktın H P olarak.
Ama, ama şimdi yetmiş C S oldu Kaan oğlum.
E ne yapsın, gitsin ölsün mü adam? Hızlı mı bitsin maç?
Bir de onun W'su mu ne? Beni bozuyor.
Ben Garen olsam Kaan kesin kazanamaz da insanların hakkına girmeyeceğim. Başka bir gün yaparım.
Çok zor abi ya.
Nasıl oğlum?
Yani aşırı zor ya.
Yenemezsin bence de bu arada.
Yenemezsin bence de yenemezsin ama aşırı zor ya.
Nasıl yeneceksin Hakan? Anlatsana bir.
Kanka. Ha, oynayarak görmen lazım.
Morde falan olsaydı en azından.
Ha, oynayarak göstermem lazım.
Morde falan olsaydı
Anlatarak olmaz.
Tamam gel oynayalım. Ben çok merak ettim. Ne yapabilirsin ki?
Tamam bundan sonra bu... Ama bir insanlar bekliyor ya.
Bekle giriyorum LoL'e.
En son yaparsınız bence.
Kanka üç dakika yapalım hemen ya. Zaten atacağı V S sayısını atacak zaten Kaan. Elwind agresif hareketler sergiliyor. Aha.
Şuna bak abi.
Şu her Q'ya basışımda böyle...
Yalnız yüz farm olmak üzere.
Vallahi içimden beş gidiyor abi ya.
<laughs> Bir de çok şey yani.
Yapacak bir şeyim yok.
Baksana tekrar Q geldi. Sen istediğin kadar vur, canımı tekrar doldururum.
Aşırı counter ya.
Lan. Ay.
Hakan. Bir an geri basmayı unutuyordu.
Korkuttu bizi Kaan.
R'ye
Kaan.
<laughs> Eline sağlık abi.
basmasam çark geliyordu bu arada, eyvallah. Senin de.
Kaan at da Azman Panda'ya invite.
Valla.
Gel atalım hemen. Zaten iki dakika sürecek, hemen yeneceğim seni.
Oy.
Tamam, eğer bu Garen kazansaymış ne oluyormuş?
Ya. Ama sen V S sayını düşürmeyeceksin değil mi? Aynı atacaksın, insanların hakkı geçmesin.
Yok yok, atacağız.
O zaman atalım. Lan lan.
doksan alıyormuş.
Aa, doksan iyi bir iki yüz iki yüz elli arasına geldi. Yani azman boşluk panda atarsın davet.
doksan iyi. Tamam, buradan o zaman Hakan'la V S'den sonra West'e geçiyorum.
Sen sağa geç, sen sağa geç. Ya da yok, ben sol oluyordum. Hadi gel başlat.
Tamam, buradan da West'e. Ben Tryndamere alıyorum yine, sen Garen mi alıyorsun? Aldım Hakan. Hadi.
Kanka ben de Garen'i alıyorum. Bekle rün yapayım. Şimdi buna Elwind yenme rünü bu.
Yani yenmen çok zor oğlum Garen'le. Yani nasıl yapacağım? Çok saçma bir de. Adam Garen O T P.
Kanka adam heyecanlandı ama öyle düşün yani.
Tamam gel bakalım.
Garen'e atak speed alınıyor mu ya?
Evet. E'si daha şey oluyor. Ya sen bilirsin de alabilirsin yani.
Değil mi?
Sen biliyorsun.
Aldım kardeşim. Garen'in ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim ya.
Hakan düşündüğüm şeyi yaparsan zekisin bakalım.
Ne o düşündüğün şey?
Kanka rünlerden mi diyorsun?
Yok oynayış tarzın. Ben yazayım mı sana?
Yaz bakayım biliyor muyum ben? <laughs>
Sinematikte bile Tryndamere dövüyor Hakan bak harbi doğru diyorlar. Hmm.
Tamam Hakan zekiymiş.
Ne? Aynı şeyi düşünmüşüz ya.
Evet evet.
E bununla ne yapacaksın?
Seni yeneceğim.
<laughs> Hey, Heyecana yenik düşeceksin.
<laughs> İzle şimdi ya, gerçekten nasıl oluyormuş. Bana da çark çevireceğim mi yenersem?
Çevireceğim lan.
Ay!
Çevireceğim kardeşim.
Ama yenilirsen de tam tersi.
Yenilirsen sen ne yapacaksın? Sen çevireceksin mi bana çark?
Tamam sen çevireceksin.
Tamam sen de çark çevir. <laughs>
Tamam. <laughs> Tamam.
Ya oğlum ya.
<laughs> Hakan gene bir zarar.
<laughs>
Oğlum biri.
Gene paralar.
Oğlum bak. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
Bak çark olmasaydı çok iyiydi.
Ağzımdan ağzımdan yani.
Hakan şu an heyecanlandı.
Ağzımdan ya. Yok kanka çarkı çıkaralım. Ben kazanırsam çark olsun.
<laughs> Heyecanla yenik düşecek Hakan gene.
Gel buraya.
Oy yalnız.
Oy.
Evet.
<laughs>
Hakan'ın skin'e baksana direkt yok ediyor. <laughs>
<laughs> Garen main skin'i bu.
Aynen klasik Garen skinsiz.
Gel. Böyle kaçarsın işte. Gel. Gel sokayım bıçağı gel.
Oğlum benim kılıç daha şey ya bak Hakan.
Hakan bir dans et ya.
Sivri
Gel.
Bir dans edin, dans edin.
yalnız ucu bak, görüyor musun?
Gel oğlum gel bak amına bile kalktım gel. Sen böyle şunlar çekebiliyor musun?
Yok ama yapmak isterdim.
Aa, nasıl tryhard'a bağladı bak. Gel. Ha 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 gel. Ha.
Tamam oğlum bu level'larda yeniyorsun, bir şey demiyoruz.
Sen istiyor minion? Sen istiyor minion?
Tak.
Bak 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 bak. Ne oldu?
Bakalım kim heyecanla yenik düşecek. İki tarafta iki oldu. Hakan
Ay yalnız.
trade'leri kazanıyor. Oo, W vermiş bir de. E'ye gerek yok dedi Hakan.
Ne oldu? Minion alamıyor mu? Ne oldu?
Elwind minyonlara yaklaşamıyor. Hakan yüz minyona gidebilir.
Of yalnız.
Yalnız Hakan bu işi biliyor. Keşke top lane olsaydı.
<laughs> En başından beri değil mi?
Hakan'ın trade'ler yalnız bir tık sıkıntıya girmeye başladı. Kaan'ın sustain olduğu için.
Ne oldu Hako?
Ne var oğlum? Bir şey yok ki. Level ben seni.
Nasıl yok? Oha boşa bak.
Kardeşim yani deminki arkadaş pasifini iyi kullanamıyordu.
Adam hayatı boyunca Garen oynamış. Adamın ismi No Bangaran.
Tamam da heyecanlan, sen benim on beş yıllık arkadaşımsın. Niye heyecanlıyım sana karşı?
Hakan kazanırsan iki yüz elli lira alacaksın.
<laughs>
<laughs> Ay. <laughs> Oğlum Teemo mu oynuyor?
Heyecanlı yerik. Elwind.
Hakan koşturuyor. Kaybedecek bir şey yok gibi.
Eyvah! Ya yedik Johnny. <laughs>
Elwind'i kandırmacalar.
altı level oldu. Tamam. Ee, ama Hakan zorluyor yani.
Götün yiyorsa göt.
Elwind adeta dileniyor.
Olay stack kastırmamakta ya.
Yoksa Hakan. Elwind korkuyor. Çark dönecek gibi. Canının fullemesine bak. Yalnız Elwind all-in yaptı. Hakan tower'dan iki hit yedi. Çıkıyor. Yoksa Elwind girmek istemedi.
Nasıl iki hit yedim lan? Orada bir hit yemem lazımdı.
Anti anti. Hakan şu an pasifini bekleyecek.
Biraz kötü oldu bu.
Canını dolduracak. Bir tık kötü oynadı oraya. Elwind'in hala ultisi var. Belki dive gelir mi diye bekliyoruz.
Yok kanka atamaz. Flash'ım var.
Pasifiyle can dolduruyor Hakan. Kaan bir tık korkutuyor. Kaan adeta dalga geçiyor.
Ne oldu Hakan? Oğlum? Alamıyor mu?
Hakan dileniyor şimdi.
Avuç açtım <laughs> Rabbim.
<laughs> Yalnız Hakan all-in yapıyor. İki tower hit yedi. Şu an
Yalnız Johnny dilenme vakti bizde galiba şimdi.
<laughs> sırayla dileniyorlar. Şu an Kaan'ın lifesteal yapması lazım ama Hakan bunun izin vermeyecek ultisi de olduğu için. Bir anda matchup döndü. Bakalım. Yalnız Hakan'dan garip bir hareket.
Kanka ulti atacağımı sanar diye düşündüm de atmadı.
N T diyoruz. Geçiyoruz.
<laughs> Oğlum bu matchup neymiş böyle, tersine döndü.
Hakan ultisi var. Hakan ultisi var. Yalnız Elwind ultiye basmıyor. Kaan canı doldurdu. Adeta ateşle oynuyor Kaan.
Oğlum bu neymiş ya?
Büyük ihtimal o animasyonu bekliyor. Animasyon çıktığı an R'ye basacak. Ama Hakan çok hızlı davranabilir. Günün en iyi karşılaşması. Yalnız olan geliyor Elwind'den. İkisi tarafında ultisi var.
Gene geri çekildiler. Şu an ikisi de dileniyor. All-in yapan kazanacak. İki tarafın ultisi var. Ignite'ler yok. Elwind'in canı biraz daha fazla. Hakan da pasifine güveniyor. All-in'ler geldi. Elwind dönüyor. Kaan vuruyor.
Aa! Ulti kullandı sandım oğlum ben demin.
Oha!
Ah!
O nasıl bir bahane?
Kanka ses geldi ya.
<laughs> Ses
Hakan
Ses geldi ya.
geldi kanka. Bana da bir ses geldi. Milyonerde ikinci soruda
Kanka ses ya.
Abi,
elenmemişim.
Sesim geliyor mu?
sol taraftan ses geldi. Sağdan çıktı adam da. C S G O oynuyoruz sanki. <laughs> Ses geldi diyor.
Kanka ses geldi vallahi bak ben ulti attın sandım orada.
Ses geldi abi. <laughs> Ses geldi.
Bu arada güzel oynadın Hakan. Bence de Tryndamere yeniyor bu matchup'ı ama
Evet, Hakan iyi oynadı bu arada.
Kanka midde yenemiyor da long şeyde yener bu arada. Kaçamaz Tryndamere early'de.
Hakan iyi oynadı. O zaman çarkı ben çeviriyorum değil mi Hakan?
çeviriyoruz. Oy Hakan.
Çark bana dönüyor abi.
Ananı avradını.
Hakan durduğun yerde gitti çiğ köfte paraların.
Evet Hakan geliyor.
Ah, kaybetmekten çok sıkıldım. Milyonerde de bir şey kazanamadım.
Kaç çiğ köfte gidiyor?
O zaman Hakan'dan ne geliyor bakalım?
Ha.
Hadi oğlum sıfır gelsin. Biraz daha Hakan mutlu olsun.
Kanka yüz elli gelecek diye çok korktum ya.
yetmiş.
Ah.
Evet, güzel.
Neyse bu Water Garden'da bir yemek bir kahve.
Yemek.
Tamam.
Yemek abi.